Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, on sekiz Ocak haftası Boğa burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Şöyle indirelim. Şöyle bir, hadi. Ne olacak bir kere on sekiz Ocak haftası? on sekiz Ocak'ta gerçekleşecek olan Oğlak yeni ayı bir kere hayatında kalıcı temeller atmak istediğin alanları tetikleyecek. <clears throat> Evet, hemen şöyle bir bakalım fincanımız peki bu durumlarla alakalı bize neler söyleyecek? Bir kere şimdi dilek tuttunsa evet tutmuş fincan, birazcık böyle bir tık zor açıldı diyebilirim. Şöyle bir bak bakalım bugüne kadar hayatındaki inişler çıkışlar. Bugüne kadar hayatındaki inişler çıkışlar, ama dikkat edersen fincandaki böyle sıkıntılar dağılmış gibi de görünüyor. Şöyle hemen fincanımızdaki, şöyle dikkat edersen fincanın ortasında sanki böyle hani dik bir dağa benzeyen, hatta böyle kenarında böyle bak şurayı, bak <clears throat> şurayı görüyorsun değil mi? Bak sanki böyle burada da bir merdiven basamakları var gibi ya da hatta diğer tarafında da merdiven basamakları var gibi. <coughs> Evet, şimdi burada bir tırmanış. Yani bu ne demek oluyor? Burada bize diyor ki sen artık tırmanışa geçeceğin bir dönemi fincan bize gösteriyor diyor. Şimdi on sekiz Ocak'taki yeni ayda sana diyor ki resmi bir başvuru, bir sözleşme ya da uzun vadeli bir projen varsa bunun temellerini atabilirsin. Ve diyor ki ve sabırla ektiklerini de biçme vaktin gelmiş diyor. Ne zamandır böyle hayatında inişli çıkışlı durumlar yaşadın? Belki işinle alakalı, belki evinle alakalı. Ama dikkat edersen şurada kocaman bir bir rakamı <clears throat> ve fincanımızın ortasında bak seni sevindirecek olan bir takım gelişmeler var gibi görünüyor. <clears throat> Şimdi hayatında bayağı yoğun insan trafiği var gibi görünüyor. Şöyle bir dikkat edersen bayağı yoğunluk var. Hatta şurada beyaz yüzlü, uzun saçları olan, saçları omuzlardan aşağı doğru inmiş bir bayan var. Uzun yüzlü bir bayan gibi görünüyor. Etrafında yine böyle kalabalık insanlar var. Yani şimdi bu hani çevrendeki insan trafiğinin artacağını bize söylüyor. Yani burada e, kuş figürleri var dikkat edersen, bak mesela bir tane burada var, bir tane burada var, bir tane burada. Şimdi bu kuş figürleri de bize uzaklardan gelecek olan haberleri ya da böyle ne bileyim böyle teknolojik bir platform üzerinden, belki sosyal medya üzerinden kurulacak olan bir bağı. Çünkü kuşlar habercidir değil mi? Şimdi burada diyor ki e, Alışmışın dışı, yani alışılmış olan durumların dışındaki insanlara çekileceksin sen bu dönemde diyor. Yani bu, bu hafta özellikle de asla olmaz dediğin birisiyle, yani şimdi bu bir dost olabilir, eski bir arkadaş olabilir, bir iş konusunda bir araya gelip de onunla işbirliği yapacaksın gibi görünüyor. Ya da hayatında sana tam anlamıyla zıt olan, tam senin tersin olan birisiyle yepyeni bir arkadaşlık <laughs> başlatabilirsin. Evet, zıtlıklar durumu. Şimdi fincanımızın dibinde böyle bir anahtar figürü çıkmış. Şimdi bak. Tam da şurada bak. Şöyle etrafını çizerek sana göstereceğim bak şurası. Evet, bir anahtar figürü çıkmış ve anahtarın hemen o anahtarın olduğu yerde de böyle bir tavşanın yüzü çıkmış. Tavşan zaten şans demektir. Şimdi anahtar sembol, sembolü bize hani şanslı olacağın bir zamanda olduğunu, çünkü tavşan şanstır ya. Bir taraftan da bir düğümün çözüleceğini bize müjdeliyor. Hani geçmişten gelen bir alacak, tıkanmış bir para trafiği varsa bu hafta artık açılmaya başlıyor. Çünkü şanslı olacağın bir döneme giriyorsun. Maddi konularda artık getiriler yüzünü güldürecek böyle bir haftadasın. Ama dikkat et, bu hak ettim, yani ben bunu hak ettim diyerek yapacağın ani alışverişler bütçeni biraz zorlayabilir. <clears throat> Burada dikkatli olacağız. Çok güzel kuşlar var bak. Görüyor musun bak? Hani burada çok güzel bir at çıkmış. Sanki atın arkasında böyle bir paraşüt var. Yani ne demek oluyor? Hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde gelecek olan, yani bir muradın var ve bunun muradın hızlı bir şekilde belki de hayatına girecek. <clears throat> Şimdi aşk hayatınla ilgili eğer bir ilişkin varsa ve ilişkinde bir monotonluk varsa, evet bu monotonluğu kırmak için cesur bir adım atma zamanı. Hani sen eğer bekar bir boğaysan, hani böyle entelektüel derinliği olan, seninle aynı vizyonu paylaşan birini hayatına çekebilirsin. Bu hafta zaten sana böyle gerçekten çok güzellikler var. Şimdi her şeyi aynı anda çözmeye çalışma. Çünkü bir kere burada sakin olman, planlı olman isteniyor senden. Yani hani şimdilik bu kadar diyebilmek seni gerçekten stresten, sıkıntıdan koruyacak. Bunu da unutma. Sağlık konusuyla ilgili evet biraz zihinsel yorgunluğun çok fazla olabilir. Özellikle de işte bugünden itibaren, yani on sekiz Ocak civarı belki böyle daha sessiz ortamlarda olmak, daha böyle dinlenmek odaklı olmak senin gerçekten ruhuna iyi gelecek. Yani şimdi şöyle bir bak, şurası zaten senin kafa karışıklıkların. O kafandaki karışıklıkları, o kafandaki sesleri zaten susturduğun zaman inşallah yolların açılacak. E, kediler çıkmış yani. Kediler ne? <clears throat> Hem böyle hislerinin, sezgilerinin artması, hem de böyle yani böyle rahatlamak, rahata ermek, rahatlamaktır kedilerde.
Yani bu hafta eskiyi sağlamlaştırıp yeniye yer açma haftasındasın. on sekiz Ocak'taki yeni ayda sana diyor ki ihtiyacın olan o resmi ve ciddi başlangıcı artık yapabilirsin diyor. Çünkü neden? Çünkü bu dönemde sen neyi başlatırsan o sana ilerleyen zamanlarda çok güzel kazançlar getirecek. Tabağımızı yorumlayacağız ama önce birazcık şöyle süzülsün diye bekliyorum. <clears throat> Evet. Burada dikkat edersen arkası kafasında sanki böyle şapka gibi bir şey var bak. Tamam. Şimdi şurada oturan bir erkek var. Dikkat edersen iri yapılı bir erkek bak. Böyle biraz burnu havada gibi. Bir konuda onay vermesi gerekiyor. Hani şöyle ön, önünde böyle onay verdim anlamında bir işaret var. Şimdi bu erkek masa başında oturuyor ve bir konuda onay vermesi gerekiyor. Burada başka bir erkek var. Görüyor musun bak. Şimdi bu ikisinin arasında sanki böyle bir paraşüt, hani orada bir paraşüt vardı ya atın arkasında. Bak burada da paraşüt aşağı doğru iniyor ve bu iki erkeğin arasında bir aydınlık var. Önce ufak bir zıtlaşma yaşanmış bunların arasında bir onay konusuyla ilgili. Ama sonrasında bu araya giren paraşüt ve hani böyle hızlı bir şekilde dileğine muradına kavuşacak ya, o aradaki buzlar eriyecek gibi görünüyor. Şimdi, <clears throat> şimdi bir kere şöyle bir şuradaki sıkıntılı durum vardı ya, bununla alakalı hani zirveye doğru uzanan e, belirgin bir yol var. Şimdi burada da zaten zirvenin en tepesinde duran sen varsın, kafanın üstünde de bir kuş böyle dönüp dönüp duruyor. Şimdi burada diyor ki e, hani sonunda diyor e, Boğa burcunun azminin ve sabrının artık meyvelerini toplamaya başlayacaksın diyor. on sekiz Ocak'taki yeni ay kariyer evinde somut bir başlangıç yaptıracak sana, bunu müjdeliyor. Şimdi fincanındaki, hani fincanımızdaki bu zirveye giden o kenarındaki beyaz aydınlık yol var ya, hatta onun üzerinde bir kuş da var. Bu senin somut bir başlangıç yapacağını söylüyor. Yani <clears throat> bu hafta atacağın adımlar seni uzun vadede kalıcı bir başarıya doğru götürecek. Yani yeni bir iş, belki terfi, belki ne bileyim böyle bu hafta kapını çalacak olan bir enerji var. Evet, şimdi tabağımızdaki telveler şimdi burada bize diyor ki hani böyle bir elini sana uzatmış, bak dikkat edersen şurada şişmanca birisi var. Buradasın, elini sana uzatmış. Arkanda da iki kişi daha var. <clears throat> Bir insan silüeti var değil mi? Yani bu ne demek oluyor? Hiç beklemediğim bir anda gelecek olan bilgece bir tavsiyeyi bize simgeliyor. Şimdi burada diyor ki sıra dışı diyebileceğin kişiler sana yeni kapılar açabilir bu hafta. Özellikle de hani bir dost meclisinde konuşulan bir fikir, ne bileyim böyle fincanımızdaki o anahtar sembolü vardı ya, o anahtarla birleştiğinde maddi bir fırsata dönüşebilir. O yüzden etrafındaki konuşmalara bir, böyle bir alıcı gözüyle bir kulak kabart, olur mu? Fincanımızın dibinde hani daha yoğun, daha oturmuş telve, telveler vardı. Ee, evet, daha yoğun, daha oturmuş telveler vardı. Ama bu <clears throat> telve tabakta artık gitmiş. Bu tabakta bize işte ne bileyim gö-, e, senin güven arayışını, işte köklerine verdiğin değeri gösteriyor. Aile içinde bir miras, bir mülk, böyle bir konuyla alakalı bir durum varsa evet bu hafta netlik kazanacak bu. Yani geçmişten kalan pürüzleri çözmek için sana çok güzel bir zemin hazırlanacak. Şuradaki kuş figürü de dikkat eder misin? Kafanın üstünde minik bir kuş var. Buradaki kuş figürü de e, sana diyor ki yani bu müjde, hani bu müjde vardı ya işte miras, mülk. Bu hafta ortasına doğru bun, bununla alakalı bir işaret verecek. Şimdi zihnin çok dolu gibi görünüyor. Çok kafanın içinde bir sürü düşüncelerim var. Zihnin çok dolu. Zaten Boğa burcu değil mi? Çok düşünür. <clears throat> Ama böyle uyku düzenini de bozabilir bu düşünceler. Burada dikkatli ol. on sekiz Ocak civarında büyük harcamalar yapma. İki kere düşün. Yatırım planların varsa işte yeni ayın getireceği e, gerçekçi bakış açısını bekle. Çünkü sabır boğanın en büyük gücüdür. Unutma. Gökyüzü şimdi bu gücü ödüllendirmeye hazırlanıyor diyor astrolojik olarak. Ve fincanımız da sana benim anlattıklarımı söylüyor. Önünde çok güzel kapılar açılıyor. Ve burada dikkat eder misin? Hani böyle o kapının üstündeki pastayı görüyor musun? Artık o pastayı yiyeceksin. Ağzın tatlanacak. İşinde gücünde sana iyilik, güzellik var. <clears throat> Hadi bakalım. Bak gördün mü? Sabır sabır dedik, kaplumbağa çıktı. Son kartımı da çekiyorum. Evet, bir yer değişikliği. Zaten bu sene boğalara bir taşınma var. Evet, şimdi bazen böyle <coughs> yapıyorum ya arkadaşlar. <coughs> Vallahi kendimi tutamıyorum. Öksürük yani evet iyileştim ama bu öksürük hala geçmedi. O yüzden yani bazen kendimi tutabiliyorum, bazen tutamıyorum, kusura bakmayın. Şimdi kaplumbağa kartı bize diyor ki yavaş ama emin emin adımlarla ilerleyeceğim bir süreçtesin diyor. Hani boğa burcunun o meşhur sabrı bu hafta en büyük müttefiğin olacak diyor. Oğlak yeni ayı.
Bir kere diyor ki sana uzun vadeli hedeflerin, yani eğitim gibi, yurt dışı gibi, hukuksal konular gibi bu konularla alakalı <clears throat> acele etmemen gerekiyor. Fincanımızın dibindeki o yoğun tortu tabakası da temellerin sağlam atıldığını ama sonucun biraz zaman alacağını bize söylüyor. Bu kart e, alnında yazılı olanın, yani kaderin getirdiklerinin önüne geçemeyeceğini bize fısıldıyor. Diyor ki bu hafta hayatında rastlantı dediğin olaylar aslında kadersel birer dönüm noktası. Asla tesadüf diye bir şey yoktur, değil mi? Fincanımızdaki anahtar e, bu mukadder kartıyla birleştiğinde, yani senin çabandan bağımsız aslında sisteminde sana sunduğu bir kapının açılacağını gösteriyor. Yapılan haksızlıklarının bedelinin ödenmesi ve dengelerin kurulması vakti. <clears throat> Eğer geçmişte hakkının yendiğini düşündüğün bir konu varsa, özellikle kariyerde, maddi konuda, diyor ki hani astrolojik olarak da bu hafta senin için teraziyi dengeleyebilir. Fincanındaki insan, hani sana el uzatan insan figürü vardı ya, bu adaletin bir aracı vasıtasıyla sana geleceğini bize işaret ediyor. <clears throat> Unicorn kartı bize diyor ki saf niyetli yaklaşımların ve mucizelerin kapıda olduğunu söylüyor. Şimdi bu bize diyor ki seni alışılmışın dışında adeta masalsı e, karşılaşmalara itecek diyor. Fincanındaki berrak boş kalan alanlar hayatına girecek olan saf enerjinin e, kalıcı olacağını bize gösteriyor. Son kartımız yelkenli. Bize diyor ki <clears throat> artık yer değişiminin ve yeni başlangıçların zamanı geldi. Yani bütün bu sürecin, kaplumbağadan başlayan bütün bu sürecin e, sonunda artık böyle bir yola çıkış enerjisi kapatıyorsun. Yani yola çıkış enerjisiyle. Bu fiziksel bir taşınma olabilir. Zihinsel bir vizyon değişikliği olabilir. Fincanındaki zirveye uzanan yol yelkenli kartıyla evet uyum içinde. Yani rüzgarı arkana almış durumdasın. Artık senin için ilerleme zamanı. <clears throat> Yani bu hafta hızlanmak değil de hizalanmak haftası olacak senin için. Yani kaderin getirdiği fırsatları mukadder kartıyla, yani sabrınla harmanlayıp, kaplumbağa sabır ya, sabrınla harmanlayıp adaletle karşılayacaksın. Masumiyetini de koruduğun sürece yelkenlerin zaten seni hayal ettiğin limana ulaştıracak. Canlar, bugünlük de bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, ee, evet, Ne diyecektim kız? Ve sokak hayvanlarına mama ve su, su vermeyi, bir de e, eğer beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.